Selam arkadaşlar, Türkçenin Sırları kanalında yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda önemli bazı ön lisans programlarının kontenjanlarına bakacağız. Artanlar var, eksilenler var. Bunlar bizi nasıl etkiler? Kontenjanı arttıranlarda sıralama gerileyebilir, azalanlarda da ilerleyebilir. Dolayısıyla bunları bilmenin bize çok faydası olacak. Çok tercih edilen adalet bölümünde kontenjanın iki yüz seksen dört arttığını görüyoruz. Açık öğretim ve uzaktan öğretimin ise kapandığını görüyoruz. Önemli, dikkat edelim. Devamında ne görüyoruz? Mesela ağız ve diş sağlığı tercih edilen bölümlerden biri iki yıllıkta. Bunun yanında ilerinin mesleklerinden biri olabilecek alternatif enerji kaynakları teknolojisinde de kırk dokuz artış olmuş. Ağız ve diş sağlığında da yüz elli yedi artış olmuş kontenjanda. Bunları tercih edecekler için önemli bölümler. Ameliyathane hizmetleri aynı şekilde tercih edilen bölümlerden biri. yetmiş yedilik bir kontenjan artışı olmuş. Anestezi aynı şekilde önemli bölümlerden biri. O da iki yüz yetmiş, iki yüz altmış üç artışla karşımızda duruyor. Aşçılık son zamanların popüler mesleklerinden biri. Şeflik, aşçılık. Burada yüz doksan bir artması işimize yarayacak bir durum. Tercih edilen bölümlerden biri olan bankacılık ve sigortacılıkta da üç yüz on birlik bir artış görüyoruz. Bilgisayar programcılığına gelince üç yüz otuz dokuzluk bir artışla önemli bir artış olmuş. Açık öğretim bölümünde de beş yüz on üçlük artışı görüyoruz. Bunun yanında uzaktan öğretimde de yüz yetmişlik bir artışla bu bölümde bayağı bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Devamına bakalım. Sayısı çok artmış olanlar neler mesela? Bilişim güvenliği teknolojisi iki yüz yetmiş beş kontenjan artışıyla önemli bir artış gerçekleşmiş burada da. Ceza infaz ve güvenlik hizmetleri de son zamanlarda tercih edilen bölümlerden biri. yüz kırk dört artış olmuş burada da. C N C programları ve operatörlüğü yeni açılan bir bölüm. Bu da önemli. Bu da bence tercihler listesine alınabilecek bir bölüm. Çağrı merkezi hizmetlerinde yetmiş dokuzluk artış görüyoruz. Tercih edilen ve iş bulması aslında belki nispeten kolay olan bölümlerden birisi. Çocuk gelişimi çok tercih edilen bölümlerden biri. Burada dikkat edersek açık öğretimde herhangi bir değişiklik olmamış ama çocuk gelişimi uzaktan öğretimde yüz otuz üçlük bir artış görüyoruz kontenjanda. Bu da bu bölümü tercih edecekler için önemli bir artış. Aynı zamanda ön lisans olarak da seksen yedilik bir artışla iki yüzlük bir artışı toplamda görebiliyoruz burada. Devam edelim. Dış ticaret ön lisansta üç yüz yirmi birlik bir kontenjan artışı önemli bir artış. O yüzden bu bölümü tercih edecekler için de bir avantaj meydana gelmiş burada. Eczane hizmetleri tercih edilen bölümlerden biri. Belki iş bulması nispeten kolay olan bölümlerden biri. iki yüz altmış yedilik artışla karşımızda. Uzaktan öğretimi de on artmış. Toplama baktığımızda iki yüz yetmişlik bir artış önemli bir artış. Fizyoterapi çok tercih edilen bölümlerden biri. iki yüz yirmi dörtlük bir kontenjan artışıyla karşımızda duruyor. Bu da önemli bir artış.
Hibrit elektrik ve taşıtları teknolojisi geleceğin mesleklerinden olarak değerlendirilebilir. yüz seksen üçlük bir artışla karşımızda duruyor. İlahiyat ön lisans açık öğretimde büyük bir artış var. beş yüz on üçlük bir artış gerçekleşmiş. Önemli. İlk ve acil yardımda elli sekiz. Bu da tercih edilen mesleklerden biri. İnsansız hava teknolojileri, insansız hava aracı teknolojisi ve operatörlüğü yüz on altılık artışla dikkat edersek neredeyse yüzde ellilik bir artış var. Bu da geleceğin mesleklerinden olarak iş bulma olanağı olacak mesleklerden biri olarak karşımızda kontenjanının da arttığını söylemiş olalım. Devamına bakalım. Mesela yüksek artışlarda bin yirmi beşlik bir artış görüyoruz. Laborant ve veteriner sağlık açık öğretimde önemli bir artış bu. Çok önemli ki iş bulma olanağı yüksek olan mesleklerden biri. Bunu da hatırlatalım. Laborant ve veteriner sağlıkta da iki yüz onluk bir artış var. Bu da yüzde beşlik bir artışa yaklaşık tekabül ediyor. Önemli bir artış. Bu meslekler zaten çok tercih edilen mesleklerden. Bunun artması da bizim yani tercih edecek kişilerin yararına olan bir durumdur. Optisyenlik yine tercih edilen bölümlerden biri ve burada da bir artışı görüyoruz. Önemli bir artış. yüz yetmiş ikilik bir artış olmuş. Özel güvenlik ve koruma kendi genel kontenjanına göre yüz on sekizlik bir artışla önemli bir artış gerçekleştirmiş. Pastacılık ve ekmekçilik son zamanların popüler mesleklerinden yüz kırk altılık bir artış görüyoruz. iki yüz on sekizlik kendi kontenjanına göre yüzde ellisinden fazla bir kontenjan artışı gerçekleşmiş. Patoloji laboratuvar teknikleri önemli, tercih edilen mesleklerden. Burada yetmiş yedilik bir artışta önemli bir artış olarak karşımızda duruyor. Devamında radyoterapiye bakalım. Yine tercih edilen mesleklerden biri. altmış üçlük bir kontenjan artışı önemli bir artış. Genel kontenjana göre baktığımızda tercih edecekler için avantaj bir durum bu da. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, bu da tercih edilen bölümlerden, yazılan bölümlerden biri. Bunda da yüz yetmiş beşlik bir artışla önemli bir artış gerçekleşmiş. Bunu tercih edecekler için bir avantaj oluşmuş. Tıbbi görüntüleme teknikerliği, bu da arkadaşlar yine önemli bölümlerden biri, tercih edilen bölümlerden biri. yüz yetmiş dokuzluk bir artış görüyoruz. Bu da tercih edecekler için önemli bir avantaj. Evet, iki yıllık burada tek tek ayrıntılı bir şekilde kendi istediğiniz bölümleri de inceleyebilirsiniz. Ekranı durduralım. Bu listeye ulaşabileceğiniz linki de açıklamalara bırakacağım. Oradan da daha ayrıntılı, daha geniş zamanda incelemenizi yapabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.